Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ın kürsü teşriflerini arz ederim.
Buyurun lütfen. Sayın Bakanım, Kamu Görevlileri Etik Kurulu'nun saygıdeğer başkan ve üyeleri, kıymetli katılımcılar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Etik eğitimi ve etik eğitici yetiştirilmesine ilişkin işbirliği protokolü imza töreninin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Etik haftasında bu önemli işbirliğine imza atan İçişleri Bakanlığımız ile Kamu Görevlileri Etik Kurulu'nu tebrik ediyorum. Kamu hizmetlerinde etik değerlerin güçlendirilmesine öncülük eden Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sizlere bir kez daha selamlarını ve tebriklerini iletmek istiyorum. Değerli katılımcılar, kamu etiği, kamu görevlilerinin şahsi çıkarlarını bir kenara koyarak toplumun yüksek idealleri doğrultusunda çalışmalarını gerektirir. Kamu idaresinde etik ilkeler, dürüstlük, tarafsızlık, hesap verebilirlik, şeffaflık ve kamu yararını gözetme gibi temel ilke ve değerleri kapsar. Devlet ile vatandaş arasında güvenin tesis edilmesi, bu ilke ve değerler doğrultusunda hareket eden bir kamu yönetimi sistemiyle mümkündür. Kamu personelinin etik davranışı demokrasinin gelişmesine katkı sağlar ve yönetimin meşruiyetini de pekiştirir. Devlet geleneğimiz evrensel etik ilkelerin temeli olan adalet, doğruluk, sosyal sorumluluk ve tevazu üzerine inşa edilmiştir. Az önce değerli başkanımız, değerli bakanımız ve ilk okunan mesajda da Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği üzere bu konular bizim için yeni konular değil esasında. Medeniyetimizin bir anlamda birikimi üzerine inşa ettiğimiz konular. Modern zamanlarda modern kavramlarla ifade ediyoruz elbette. Ama çok gerilere giden bizim aslında bugün bizi biz yapan değerler dediğimiz birikimle çok yakından alakalı. Tarihte de bu hususları birçok ilim insanımızın çok güçlü bir şekilde farklı eserlerinde ortaya koyduğunu da biliyoruz.
Devlet yönetiminin her kademesinde görev alanlar için yazılan ahlaki yönetim ilkeleri günümüz kamu görevlileri için de halen geçerliliğini korumaktadır. Ben özellikle eğitimden konuşuyoruz. Bu geleneksel eserlerden seçilmiş bir takım parçaların eğitim sürecinin bir unsuru haline getirilmesinin de çok faydalı olacağına ve geçmişle sürekliliğimizi ortaya koyacağına da inanıyorum. Etik ilkeler kamu çalışanlarının demokratik değerleri ve hukukun üstünlüğünü korumasını sağlar. Bu demokratik süreçlerin sağlıklı işlemesine ve toplumun genel refahına katkıda bulunur. Kamuda etik kültürün gelişmesi ve kamu sektörüne eşitlik, adalet, tarafsızlık, şeffaflık gibi müsbet özelliklerin hakim olması için bugüne kadar pek çok adım attık. Hesap verebilirliği yaygınlaştırmak, reform gündemimizin hep önemli unsurları arasında yer aldı. Örneğin, bilgi edinme hakkı kanunu bizim dönemimizde yasalaştı. Kamu görevlilerinin görevinin ifa edilmesinde saydamlık ve idareyi vatandaşa yakınlaştırmak açısından bunun çok önemli bir adım olduğunu düşünüyoruz. 5018 ve 6085 sayılı kanunlarla daha şeffaf, daha hesap verebilir bir kamu mali yönetimi ve idari işlemler denetimi tesis edildi. E-Devlet çalışmalarıyla kamu hizmetlerini tüm vatandaşlarımız için daha erişilebilir, eşit ve kolay hale getirdik. 2004 yılında Kamu Görevlileri Etik Kurulu'nun kurulması, kamu idaresinde etik kültürünün yaygınlaştırılması yönünde kuşkusuz en önemli adımlardan birini oluşturmuştur. Kamu Görevlileri Etik Kurulu, özellikle etik davranış biçimlerinin vicdani bir muhasebe haline dönüşmesi yönünde gayret göstermektedir. Az önce değerli başkan da ifade etti. Burada suçtan bahsetmiyoruz. Suç karşısında uygulanan yaptırımlardan bahsetmiyoruz. Etik değerlerden bahsediyoruz ve bunun en büyük yaptırımı insanın kendi vicdanındaki duyduğu, hissettiği şeyler. Rahmetli Alev Alatlı hocamız da bunu çok güzel anlatırdı. Yasal olan her şey helal değildir ifadesiyle bunu anlatırdı. Bu vesileyle kendisine de rahmet diliyorum.